Kameramanımız Kıvanç. Ben Rap'ımız bağlı. Roblox'a girebiliyorum demiştim. Şöyle. Hemen şimdi Roblox'a girelim. Bakın. Roblox açıldı. Oh yeah. Tut. Sonra biz aha düştü. Şöyle bir görünsün Roblox. Eğer arkadaş olmak isterseniz ilk arkadaşım, o yüzden ikinci arkadaş, şöyle sıralama yapacağım. Arkadaşlar QR kodumu sizlere paylaşacağım. Karakterim tam görünmüyor. Acı hile. Dur bir ver Kıvanç'ım kamerayı bana. Şimdi oyunumuza geçelim. Evet. Ne oyunu oynayalım? Brookhaven Rip'i değişmiş. Iron Man oyunumuzu oynayalım. Bu arada video çektiğim videoyu çektiğim için video hemen kapanınca yani bay bay diyemeyeceğim için, yani bay bay diyemiyorum çünkü telefonun kamerasından çekiyorum videodan. Yani kapanacak tek başına kendiliğinden. O yüzden kapanınca şimdiden bay bay olsun. Kıvanç'a kamerayı veriyorum. Ve başlattık oyunu. Hangi zırhı seçeyim? Marka küçük. Geliyor işte zırhımız arkadaşlar. Bu ne? Maske. Çıkar. Yok et ya şunu. Marka altın sevdiğim derken <laughs> öldüm. Savaş yalanı ya. Hemen çağır. Dan seçtim gene marka 43. Geliyor zırhımız. Uçuş. Niye böyle oluyor anlamıyorum arkadaşlar. Şöyle kask açıp kapatınca olur. Heh, oldu. Zırh arayüzümüz işte. Böyle. Ne oldu? Heh, kaç uç. Nereye gitti o şey? Yukarıdan taramam lazım bunu.
Oyunumuz derken ne oldu? Böyle atışlarımız ve C R silah döndürücüsü böyle. Taradıdır bir şey. Çıkar çıkar. Uçuş uçuş. Böyle uçuş havalı oluyor ama. Benim en sevdiğim model Mark 6 o yüzden. Mark 6. Direkt. Boş ver. Oğlum abone olacaklar. İşte Pro Panda zırhım, en sevdiğim zırhım. Marka. Ah taradı. Marka 6 devrede. Böyle bir yerdeydi en son. Zırhım nerede? Muhafızı açıyorum hemen. Komik bir şey yapacağım. Uzaktan zırhımı çağıracağım Iron Man'in yaptığı gibi. Ne oluyor? Heh. Zırhımı çağırdım. Zırhım burada. Ne oldu şimdi? Kollar? Uçamıyor muyuz da? Çıkar. Ben şimdi çağırabildiğim zırhı... Hayır hayır hayır. Hiç sevmedim. Markaya. 7 mi 6 mı anlamadım. 6 geldi. Tamam.
Ne oldu? Nasıl yüksek ya? Hata veriyor oyun. Bu arada tam görebiliyor musunuz? Kıvanç oyna oyna. Nasıl? Uçuşu böyle yapınca gidiyor. Çıkar maskeyi aç, maskeyi aç. Bunu duyma şimdi. Hatta direkt şöyle. Kaskı çıkaralım. Bakalım şimdi gelsin. Şimdi yok. 7 dakika 5 saniye. Şu an biz arkadaşımla Roblox oynayacağız, doğru mu? Hala nasıl yüksek? Aç şu kaskı. Şimdi çağır olur. Buna tıklayınca maske kapanıyor. Bak ateş etmeler şu. Bak L C V R. Bir de mikro silah. Dur. Bak silah döndürücüsü. Kapa. Bir maske kapa. R. Oraya bir şey artık. Video bitsin diyor arkadaşımız ama bitmiyor. Ne oluyor? Kıvanç, savaşmam lazım. Al maske sende. Maske sende, savaşmam lazım. Görüyorsun değil mi? Görünüyor. Değil mi Kıvanç? Mikro silahı. Uzaktan daha güzel görünüyor değil mi? Marka 2 kolay olur. Hemen şu hıyarı öldürmem. Aa. Muhafızla yapmam lazım. Direkt öldüreceğim ama. Hıyarı direkt Hadi hadi.
9 dakikalık video oldu. Dur zırh yenileyim hemen. Yok et. Onlara karşı güçlü bir zırh kullanmam lazım. Bak tabii ki de marka 43. Güçlü olmamız lazım. Gitmişler, neyse bulurum onu. Ben I am Iron Man. Yani I am Iron Man. Kaskı da çıkarayım hatta. Uçarken kaskı çağıracağım. Çok güzel olmaz mı? Kask. Uy. Kıvanç görünüyor değil mi? Ben de bakayım. O değil. Sen oyna. Oyna. Bu Kıvanç şimdi oyundan bir çık. Oyun bitsin artık. Video bitti arkadaşlar. Ayrıl. Biz kendimiz Roblox oyunda. Yani sakız olduğu için ağzımda öyle konuştum. Yani Roblox'a giriyoruz. Yani Roblox'a nasıl girdiğimi sorarsanız Warp indiriyorum. Öyle işte. Bir Warp indiriyorum. Açıyorum Warp'ı. Diğer favorilerim için sıkıntılar çıkarıyor. Sonra da açıyorum Warp'ı. Giriyorum Roblox'a. VPN kullanıyordum eskiden. Şimdi bıraktım Warp'ı. VPN yani. 1.1.1 işte. Hani Roblox'a girmek çok kolay. APK'den indirirsiniz tabii. APK nasıl indireceğinizi göstereyim burayı bir de şimdi. Giriyorsunuz Google'a. APK Roblox indir. Yani Roblox APK indir. Böyle yapıyorsunuz. Bak sakın şunu indirmeyin. Hem bir şey, hem bir uygulama mağazası indiriyor, hem indiriyorsunuz, o içinden indiriyorsunuz Roblox'u. Ben onu denedim. VPN'i açtım. Gene olmadı. Ya VPN'de de falan. Diğer şekilde oldu ama. Ya böyle yapacağınız ya da APK Pure APK indir diyorsunuz. Buradan tıklıyorsunuz. APK indire tıklıyorsunuz. Roblox'ta içinde aynı şeyi buluyorsunuz. Böyle geliyorsunuz. APK Pure iniyor. Böyle yapıyorsunuz. Roblox'u öyle indirirken de aynı şekilde yapıyorsunuz. Onu tıklayıp ve videomuz burada bitti. Bye bye. Hemen salla. Tik Roblox. Minecraft. Tabii ki de Roblox.